Şöyle olsun.
Boşanalım da perilerine baş başa kal Avni Bey. Ben sizi rahatsız etmeyeyim efendim.
Ah, sen de sabah akşam canlı yayınları arar arkamdan ağlarsın artık. Ben sana.
Arzum Sahra'yı sunar.
Senden nefret ediyorum.
Lara!
Seninle işbirliği yapmamın karşılığı ne olacak?
Yalvarıyorum Nil.
Bu şartlarda dönmem çok zor.
Bu yüzden yetkilerimi eşim Sinan Tara'ya devrediyorum.
Dinle Sahra, şirkette garip şeyler oluyor.
Eğer bana güvenmiyorsan vekaletnameni derhal iptal edebilirsin.
Niye bizi rahat bırakmıyorsunuz Mithat Demircan?
Nil? Şirketin hisselerinden ben de almak istiyorum.
Seni uyarmak zorundayım.
Neden?
Sahra'ya zarar vermeye kalkma. Sakın.
Mahkeme Sahra'nın öldüğüne karar vermiş.
Sahra yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Bizim dünürler bunlar mı?
Ah Ela.
Mesut.
Çok beğendim Bahşende Hanım. Çok laf ettim ama şimdi utandım.
Seni tanımak istiyorlar.
Dediklerinden bir şey anlamıyorum ki.
Boşuna demiyorlar bir Türk dünyaya bedeldir diye.
Sen Nedim'i ablam sevdiği için sevdin.
Biz gavurdan kız istiyoruz. Sivaslı bir aile olarak. O kadar.
Kız evi naz eviymiş.
Aman Bahşende Hanım, filozofluğa başlamayın.
Şeyda beni aradı. Galiba kendine bir şey yapacak.
Düğüne kadar barıştırırız sizi baba.
İstemez. Aklı başına gelene kadar küsüm ben ona.
Ölünceye kadar onlara çok iyi bak.
Geç kalacağın zaman ya benden izin alacaksın ya da geç kalmayacaksın.
Hayatta hangisi daha kuvvetli bir duygu?
Ailesine sahip çıkmamış babaya adam demem ben.
Ben nasıl alışacağım sizin bu adetlere?
Size değer verdiğim için kızdım.
Bana değer vermenize sevindim.
Evi satmaya gelmiştim.
Lütfen bırakın, karım o benim, lütfen. Ceyda!
Ceyda! Çıkıp çıkıp.
Ekranların en çok izlenen, her bölümüyle tiryakilik yaratan dizisi Bütün Çocuklarım son üç bölümünden oluşan özel bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Lütfen üzülme Bahşende.
E kimse yemek yemiyor.
Evet yemiyor.
Beğenmediler mi acaba?
Yok canım, niye beğenmesinler? Hepsi Biryağla yapıldı. Lezzetli, hafif, sağlıklı.
Ee?
Herhalde önce kim başlasa diye düşünüyorlar.
İstanbul için
Bak gördün mü? Karar veremediler. Hepsi aynı anda başladılar.
Biryağ bu kadar mı lezzetli olur?
Trakya birliktense olur. Ramazan'da da bir başka güzel, bir başka nefis olur.
Ben evlenmek istemiyorum.
Bu kadar insanla oyun mu oynuyorsun sen ha?
Sana getirdim.
Meşhur yirmi üç Nisan fotoğrafımız.
Anamın fikri. Beğenirsen davetiye böyle olacak.
Nazlı geçmiş! Ne demek geçmiş kız? Geçmiş işte, yok. Aha bunu bırakmış.
Gitti ağalar paşalar, itlere kaldı köşeler.
Baba yapma bak.
Höş, hergele!
Yok Ankara'ya gitsin, yok medeniyet görsün. Al sana medeniyet.
Biri kılına zarar verecek olsa kaplan kesileyim.
Sen kim olayım be? Sen kim olayım da benim nişanlıma göz koyayım?
Και δεν ήξερα καθόλου ότι σου αρέσουν οι σερβιτόρες.
Kız! Sen aşkı nereden biliyorsun? Ay güzel kızım benim.
Ya bırak! Ben seni nasıl idare ettiğini bileyim.
Bakayım yüzün gülünce nasıl oldu? Dursana, yüzünü saklama.
Ya öyle gözünü dikersen bakamam.
Yabancı Damat on iki Kasım Cuma akşamı Kanal D'de başlıyor.
Yahu anne bu kadar üzülme. Dikişleri geçince Umur amca nasıl olsa babamı affeder.
Dünyada affetmez. Çıkarken ne dedi duymadın mı? Ya Taci'ye ben, ya Taci'ye ben, ya Taci'ye ben. Tam üç kez.
Yani Umur amcanın yanına çok yakıştığını kabul ediyorum. Ve fakat babamı asla sokağa atmam.
Aa, ben de atmam.
Hı, o zaman Umur amcadan vazgeçeceksin.
Olmaz. Ay Eda, her seferinde elimi öyle güzel öpüyor ki.
Ay, anne, ikisinden birini seçmek zorundasın.
Peki ya Taci'yi başkasına verdik dersek? Ha? Umur geleceği zaman da sihirle Taci'yi yok ederim.
O olur.
Betüş!
Aa, aa!
Betüş'ü görmeye geldim, sizi buldum. Hayrola?
Hmm, Betüş bugün gelmedi. Kafeyi biz açtık.
Neden?